Bir yıl olur, 2 yıl olur, hatta 50 yıl olur, bulunca söylersin.
Bak ben...
Yani şimdi Bihaan Thapki'yi...
Seviyor işte. Thapki de onu seviyor. Ama söyleyemiyor.
O zaman şimdi ne yapacağız?
Her ailenin yaptığı şeyi yapacağız. Onları bir araya getirmeye çalışacağız. Bunun için de...
Biz!
Biz! Ha, vay canına.
Babaanne, yenge, biz söylediğiniz her şeyi duyduk. Bu işi tek başınıza yapmayacaksınız. Hepimiz yardım edeceğiz.
O zaman ne dersiniz? Vasu gelin. Bakın Thapki bizim için onca şey yaptı. Şimdi sıra bizde. Bize destek olmayacak mısın?
Aha, olur mu hiç? Tabii destek olurum. Hadi. Elini çabuk tut. İstasyona gelmiş olmalılar.
Tamam yenge, çabuk oluyorum.
Hadi.
Evet, tren var mı? Sancay sizi almaya istasyona yola çıktı. Evet, çabucak eve gelin. Ha? Tamam.
Babaanne, yenge, bakın ben onlara bir hediye aldım.
Minyatür mü? Ah, ne kadar güzelmiş.
Evet, evet. Güzel değil mi? O zaman bunu hediye paketi yaptırayım.
Aa, evet evet yaptır.
Aa, biraz acele et ama istasyondan yola çıkmışlar.
Ah, babaanne eve misafir mi geliyor?
Evet kızım, çok özel misafirlerimiz geliyor.
Sen baksana. Sen Çutki ile beraber mutfağa gir, hazırlık yap. Onlar gelmeden önce her şey mutlaka hazır olmalı.
Hey Bihaan! Ben de sana seslenecektim, dinle beni. Çarşıya git, kahvaltı için yiyecek bir şeyler al, tamam mı?
Neden babaanne? Birisi mi geliyor?
Evet.
Kim?
Geldikleri zaman kim olduklarını görürsün. Baksana, sabah sabah karşımıza geçmiş bir sürü soru soruyorsun. Her şeyin sınırı var. Sen git söylediklerimizi al. Ayrıca kaju, fındık falan da al ha? Baksana bir de Thapki'ye de sorsana. Mutfak için bir ihtiyacı var mı öğren.
Bir ihtiyaç var mı?
Eğer bir ihtiyaç olursa sana telefon ederim.
Hey Thapki, yürüsene, mutfakta bir sürü iş var. Hadi yürü, acele et.